Bizim programımıza bağlanmıştı.
Başkanı'na konuşmalarına.
Neler aktarılacağını da söyleyeceğiz ama en önemli dediği şey elli yıldır böyle bir yağış görmedi Kumluca.
Böyle bir şey görmedik dedi.
Daha önce bütün uyarıları dikkate alıp e, harfiyen uyardık ve bir sorunla karşılaşmazdık ama böyle bir yağış görmedik ve dolayısıyla ilçedeki e, çok sayıda ev ve iş yerinde de su bastı.
Evet.
Hatta belediye binasının bodrum katını,
Evet, su bastı ve oradaki belediye e, araçlarının hepsinin su altında kaldığını aktarmıştı.
araçları zarar gördü. Elektrik trafoları değil mi?
Ve elekt- evet elektrik traf- trafoları, yani her şey aslında zarar gördü ve canla başla da çalıştıklarını, belediye ekiplerinin, AFAD'ın çalıştığını aktarmıştı. Birazdan e, detaylı bir şekilde gö- e, getireceğiz ekranlarınıza. İlçede çok sayıda ve ev ve iş yerini su bastı dedik. İlçe sakinlerine anonslarla evlerinden çıkmaları, güvenli yerlerde kalmaları uyarısı yapılıyor. Sürüklenen araçlarda mahsur kalanlar iş makinelerinin yardımıyla kurtarıldı. Şimdi Kumluca'ya dönelim. Karşımızda e, Demirören Haber Ajansı muhabiri Ahmet İstek var. E, geçmiş olsun, kolaylıklar dileyelim.
Geçmiş olsun Ahmet.
E, son durumu bize özetler misiniz? Ne, e, şu anda ne durumda Kumluca?
Evet, günaydın Elif ve Emre. Gördüğünüz gibi kamera arkadaşım Burak Yalman'la birlikte biz şu an Kumluca ilçesindeyiz. Hemen ben kadrajın önünden çıkayım, o da ekrana getirsin. Bulunduğumuz yer Kumluca ilçesinin girişindeki Alparslan Türkeş Bulvarı. İşte gece saatlerinde Gavur Deresi'nin taşmasıyla o ekranlara yansıyan birer tekneye andıran araçlar sürüklene sürüklene bulunduğumuz bu noktaya geldi. Onlarca araç birbirine çarpa çarpa Gavur Deresi'nden bulunduğumuz bulvara çıktı. Metrekareye yaklaşık yüz altmış kilogram yağış düştü Kumluca ilçesinde. Meteoroloji de uyarmıştı dün için ve bugün için. Şu an bölgede yağış durmuş vaziyette ancak meteorolojinin uyarısı devam ediyor. Akşam dokuza kadar yine bölgede etkili olacak. Burak da ekrana getiriyor. Günün ışımasıyla birlikte hasar da ortaya çıktı. Ne kadar zarar ziyan var onu da işte görebiliyoruz. E, gün, günün doğmasıyla birlikte ilçe sakinleri, sele araçları kapılan esnaflar, araç sahipleri çıkıp araçlarını kurtarma çalışması için geldiler. İşte ekrana da getiriyor arkadaşım Burak. E, sel suları önüne ne geldiyse katıp sürüklemiş dolaplar, buzdolapları. Burak şöyle dönebilirsen, tam arkana dönebilirsen iki tane motor gösterelim. Kurye araçların motorları da şu tarafta, sol tarafta. Ee, şöyle, evet, şurada, evet. E, Milli Eğitim e, açısından bugün okullar bir gün tatil. Antalya Valiliği ilçede bir gün eğitime ara verdi. Kumluca ilçesinin bazı noktalarında hala elektrik kesik, onu da söyleyelim. Salur, Sarıcasu ve Ortaköy mahallelerinde Etkili oldu daha çok ama Kumluca'nın da yaşamını ciddi anlamda etkiledi. yüz altmış kilogram yağış düştü. E, toparlamak da gerekirse tabii herkes şu anda aracın başında. İşte görüyorsunuz çarpışan bir aracı andırıyor. E, birbirinin üzerine çıkmış o sel, kuvvetli sel suları araçları önüne katıp sürüklemiş götürmüş. Şehir yaşamını da böyle etkiledi ama esas e, tarımın da önemli merkezi biliyorsunuz. E, Kumluca örtü altı üretimin narenciyenin de yüzde otuz yüzde kırkını karşılayan bir bölge. Onun da zarar ve ziyan hesapları çıkacak. Tarım İlçe Müdürlüğü zarar tespit, tespit çalışması yapacak diyelim. Ee, önümüzdeki saatlerde yine biz buradan notlarımızı aktarmayı sürdüreceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Geçmiş olsun tekrar.
Geçmiş olsun.
Evet, az önce de Ahmet de söyledi. Tarımın da merkezi aynı zamanda Antalya'da yüzde otuz yüzde kırkı bu bölgede e, sağlanıyordu. Tarımın ihtiyacının, bölge halkının, ama yüz altmış kilogram düşen yağmur tabii ki tarımı da olumsuz etkiledi. Gavur Deresi'nin taşması sonrasında işte bu görüntüler ortaya çıktı. Gece kaydedilen görüntüler, işte Ahmet de az önce bağlandı. Günde yavaş yavaş aydınlanmaya başlayınca hasarın boyutları bir kez daha gözler önüne serildi.
Evet, gösterdi bize o görüntüleri.
Araçlar üst üste binmiş.
Araçlar üst üste binmiş. E, kurye motorlar e, devrilmiş, zaten su altında kalmış.
Şimdi bazı tabii ki marketler o içeri taşıyamadıkları, değil mi, buzdolaplarını dışarıda zincirle bırakıyorlar. Ee, bu yoğun sel nedeniyle onlar zincirlerinden çıkmış.
Evet.
Araçlarla birlikte yanında e, çamura saplanan buzdolaplarını da görüyoruz. Tabii ki özellikle bodrum katları en çok tabii ki tehlike oralarda arz ediyordu. Bir engelli genç kızın annesiyle birlikte mahsur kaldığını daha programımızın ilk başlarında aktarmıştık. Ama kurtarıldı ve yakınlarının yanına yerleştirildi. Bunun gibi onlarca aileden bahsetmişti.
Evet ama neyse ki can kaybı yok.
Yok.
E, o sevindiriyor, o haber sevindiriyor hepimizi.
Şimdi akşam dokuza kadar da bu yağışın etkili olacağını uzmanlar söylüyorlar. Dolayısıyla tehlike devam ediyor.
Evet ama belediye ekipleri e, ha, yani devam ediyor çalışmalarına. E, ona göre de e, önlem alınıyor şu an için AFAD'la birlikte.
Evet, hem önlem olması için hem de tabii ki elektrik trafolarının da zarar görmesi nedeniyle bölgeye elektrik verilemiyor bazı noktalarda. Şimdi az önce bir önceki saatimizde Kumluca Belediye Başkanı Mustafa Köleoğlu'na bağlanmıştık. Twitter'da, sosyal medyada da bazı açıklamaları vardı. Şimdi bu son durumla ilgili bize de bazı açıklamalarda bulundu. Özellikle sabah saatlerinde bütün vatandaşlardan, yani Kumluca e, sakinlerinden Komşularını kontrol etmelerini istemişti Belediye Başkanı Köleoğlu. Yani biz tabii ki bütün her yeri kapı kapı dolaşıyoruz, dolaşacağız ama ne olur vatandaşlarımızdan buradan rica ediyoruz. Siz de sabah uyandığınızda her şey tamam kontrol altında olduğunu, evet kom, komşularınızın kapısını çalın.
Kontrol edin etrafınızı dedi. Evet.
Ee, onlar iyi durumda mı? Biz elimizden geldiğince bütün kapıları çalıyoruz ama en azından e, bunu bir kontrol edin, bizimle paylaşın demişti Köleoğlu.
Evet, meteoroloji uyardı dedi. Biz önlemlerimizi almıştık dedi ama e, elli yıldır böyle bir şey görmedik dedi.
Son elli yılın en büyük yağışı.
En büyük yağışını, yani böyle bir şey beklemiyorduk, böyle bir durumla karşılaştık dedi maalesef.
yüz altmış kilogramlık bir yağıştan bahsediyoruz ve felaketi yaşıyoruz demişti Kumluca Belediye Başkanı.
Bir yağıştan bahsediyoruz.
Dediğimiz gibi tarımın da önemli bir merkezi Kumluca. Bölgenin yüzde otuz yüzde kırklık bir ihtiyacını karşılıyordu, karşılıyordu. Tabii o da zarar gördü.
Evet.
Şimdi bir hatırlayalım, Kumluca Belediye Başkanı felaketi yaşıyoruz derken bize de hangi açıklamaları yapmıştı bir bakalım.
Mustafa Köleoğlu'nu aktardık.
Kumluca'da büyük bir afet var. Yağıştan dolayı şu anda Kumluca merkezimizdeki bütün köprülerimizin yıkılmasından dolayı şu andaki Kumluca merkezi su bastı. Sular altında kalıyor. Bütün araçları götürüyor. Can ve mal güvenliğimiz şu anda yok, tehlike. Belediyemiz su altında kaldı. Buradan da şu anda çalışmalarımız hepsini e, yapıyoruz. Teyakkuz halindeyiz. Ama şu anda bizim yapacağımız çalışmalar da yetmiyor. Büyük bir ya, yukarıdan yaylalardan gelen yağış altında şu anda bütün köprüler taştı. Bütün her şey su altında Kumluca'da. Felaketi yaşıyoruz.
Evet, bu açıklamalardan hemen sonra belediye başkanı bizim de yayınımıza bağlanmıştı. Dediğimiz gibi e, oradaki vatandaşların özellikle komşularını kontrol etmesi, durumlarının iyi olup olmadığını kontrol etmesini istediğini ve
Evet ve eğitim öğretime de bir gün ara verildiğini de aktardı. Buradan da duyuralım yine.
evet, komşularınızı kontrol ettikten sonra da eğer bir sıkıntılı durum varsa lütfen yetkili makamlara da iletin demişti belediye başkanı. Ee, bir gün süreyle de tabii okullar tatil edildi orada.
Evet.
Çünkü belediye binası zarar gördüğüne göre birçok kamu binası, okullar da dahil olmak üzere zarar görmüş olabilir.
Ki zaten e, o taşan derelerin boyutunu gördük. E, yine yağış bekleniyor gün boyunca çünkü. Yine bir e, sel baskın olursa e, çocuklar da tabii mağdur olmasın isteniyor.
Evet, bir de kaymakamın açıklamaları var değil mi?
Şimdi evet, Kumluca Kaymakamı Tekin Erdemir'den de açıklamalar var. Onlara da bir bakalım. Vali Erdemir dün öğleden sonra başlayan ve akşam saatlerinden itibaren etkisini artıran sağanak nedeniyle derelerin taştığını, ilçe merkezinde de sel ve su baskınları yaşandığını kaydetti. Kumluca Kaymakamı birçok ev ve iş yerinde hasar oluştuğunu belirtti.
Gerekli tedbirlerin alındığını da aktardı. Bir de hatırlatma yapalım. Kumluca Kaymakamı'nın açıklamaları aracılığıyla yapılan değerlendirmelerde ilçedeki tüm okulların bir gün süreyle tatil etme kararının alındığını söyledi Erdemir. Bir kez daha hatırlatalım bu bilgiyi. Bölgedeki son durumu da tekrar bir hatırlayalım. Karayolları on üçüncü Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre Gavur Deresi'nin taşması nedeniyle oluşan sel sonucu üç noktada yol trafiğe kapandı. Kumluca Kemer istikameti çıkışıyla Kumluca Finike Karayolu ve Altınyaka Mahallesi kesişiminde ulaşım sağlanamıyor. Bu arada ilçede etkisini sürdüren sağanak nedeniyle zaman zaman kısmi elektrik kesintileri de yaşanıyor. Bölgede ekiplerin çalışmaları da tüm hızıyla sürüyor.